Hepinize merhaba hobidaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Matchbox markasının değişik case'lerden oluşan, değişik kutulardan çıkan, değişik serilerden oluşan bir e, yaklaşık on tane falan modelini tanıtacağız. Güzel modeller, bunları yeni topladım. E, hangi case olduğunu bilmiyorum. U case'ten de var, diğer case'lerden de var. Karışık bir mix yaptık ortaya. Ama e, hemen hemen en güzel modelleri sizler için toparlamaya çalıştım. E, gördüğünüz gibi burada bir mister Bean Mini Cooper'ımız var. E, bunu sonra açacağız. En sona bırakalım kutumuzda. E, daha fazla sözü uzatmayayım. Sizin de zamanınızı almak istemiyorum. Ama sizden her zamanki gibi bir ricam var. Eğer bize destek olmak istiyorsanız arkadaşlar lütfen şu aşağıdan çıkan e, şuradan kanala abone ol, videoları beğen, bildirimleri aç tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar biz de aynı zamanda hem Instagram sayfasından şuradan yine hem Facebook sayfasından yine buradan yine e, takip edebilirsiniz. Ara ara çekilişlerimiz oluyor. Onlara katılabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olup izleyebilirsiniz. Ee, sizden ricam bu. Sadece bize destek olmak istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Sözü daha fazla uzatmayayım. Hemen ilk videoya geçeyim arkadaşlar. İlk inceleyeceğimiz model arkadaşlar International Armored Truck modeli. Ee, bu modeli hatta şunları şöyle iteyim, biraz daha kendime bir alan açayım arkadaşlar. Bir saniye. Yavaş yavaş ondan sonra teker teker oradan alırız. Evet. Bu modelimiz International Armored Truck diye geçiyor arkadaşlar. E, lisanslı bir model değil ama International benim bildiğim lisanslı markası, evet lisans almışlar. International e, var. Daha önceki Moving e, Working Rigs serilerinde de bu videoları da atarım e, videonun sonuna. Orada yine International markasının kamyonetini görmüştük arkadaşlar.
Evet. Bir Federal Credit Union Secretary Signs yazıyor modelde. Ee, bir para nakliye aracı diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Amerikan filmlerinden aşinayız bu güçlü, kaslı, kuvvetli araçlara. Evet, bu da para nakil aracı. Alta baktığımızda altlar metal bu arada arkadaşlar. Made in Thailand, Matchbox International e, Armored Car yazıyor. Lastiklerimiz dişli, herhangi bir kauçuk değil, normal plastik. Dekaller olarak da yine Federal Credit e, ve Secretary Signs metal yazılarını görüyoruz. Detaylar güzel işlenmiş. E, çelik, bunlar zırhlı araç olduğu için açma yerleri falan da güzel olmuş. Arka kapıları da bu şekilde. Güzel bir model. Ben beğenerek aldım yani bunu arkadaşlar. Evet, ikinci aracımızda e, bin dokuz yüz kırk sekiz e, Jeepster e, Willys, Willys Jeepster modeli. E, güzel bir model bu da. Dediğim gibi ben hani bayağı bir dolaştım. Sizler için en güzel modelleri buldum. E, ve sizlere tanıtmak için de hemen bir kutu açılımı yapmak istedim. Bazı kutularımız böyle açılmıyor gördüğünüz gibi. Altı plastik arkadaşlar. Hemen aşağıdan baktığımızda Matchbox bin dokuz yüz kırk sekiz Willys yazılarını e, görüyoruz. E, nasıl bir filmde var mıydı ya da başka bir yerde gözümüze çarptı mı tam bilmiyorum ama şöyle bir odaklanırsak e, gördüğünüz gibi güzel detayları yapılmış. İç detay harika. Önde far detayı var. Ön panjur güzel arkadaşlar. Tek kapılı bir model. Üstü açık bir model. Stepneyi buraya koymuşlar. Arka yine far detayları yine çok güzel. Evet. Şimdi model çok olduğu için hızlı hızlı geçmek istiyorum. Ee, fazla süreyi uzun tutmak istemediğim için. Bu da Matchbox Garage Scout diye bir çöp toplama aracı gibi arkadaşlar. Buna bakalım. Bu lisansı yok. Biraz önceki Jeep'in lisansı var mıydı? Evet, Jeep'in lisansı varmış. Bu lisanssız bir araç ama e, diorama çalışmalarında bazen dioramaları da paylaşıyorum sizlerle arkadaşlar. Biliyorsunuz orada bu, bu tür şehir araçlarına, iş araçlarına yer veriyoruz. Bu aracımızda çöp toplama aracı, hareketli mi kısmı değil. İşte bu şöyle duruyor. Normalde bunun şöyle kalkması lazım ve çöpü boşaltması lazım. Baktığımızda önde herhangi bir detay yok. Sadece sinyaller yapılmış. Tek kapılı güzel bir araç. Bu aynı zamanda çekici olarak da kullanılabilir arkadaşlar. Yani hani e, dikkat edersek bazı şeylerde şöyle, şu şöyle giriyor. Evet, bu da böyle. Güzel bir işte kamyonet.
Dördüncü aracımız Willys'i en son açacağım arkadaşlar. otuz üç Ford Coupe modeli. Ee, yine lisanslı bir modelimiz. Drag yarışlarından hatırlayacağımız gibi bir model. Ee, yani pek bu modelleri pek almıyorum ama güzeldi modelle. Ondan kaçırmak istemedim. Şimdi hemen arkadaşlar soruyorlar, abi nereden aldın, nereden buluruz, işte hangi oyuncakçıdan, hangi marketten. Ya onların ben reklamını yapmak istemiyorum yorumlarda ve videoda. E, muhtelif oyuncakçılar var belli başlı Türkiye'de ve belli başlı büyük marketler var. Bu satılıyor oralarda. Tek gelirse takip edip bulacaksınız. Matchbox bin dokuz yüz otuz üç Ford Coupe aracımız. Yanlarda tek kapılı bir e, dekal yapılmış, alev dekali gibi Matchbox yazısını görüyorsunuz. Dediğim gibi ben çok meraklı değilim. Pek de beğenmiyorum bu modeli ama yine e, koleksiyonda dursun istedim. Bu tarz araçlara da yer verelim istedim. Arkadaşlar diğer bir aracımız iki bin on dokuz Jeep Renegade modeli. Yine lisanslı bir model arkasına baktığımızda. Ee, modelimiz ülkemizde var arkadaşlar ama yeşili var mı bilmiyorum. Cam tavan bir model. Dört kapılı. Arka e, detaylar aynı, farlar bu şekilde. Yine Jeep plakada Jeep yazımızı görüyoruz. Güzel. Rengi çok hoş. Ee, yine önde far detayı yapılmış Jeep'in e, yazısı var. Üstü dediğim gibi cam tavan. Arkaya bir rüzgarlık gibi yapılmış. Güzel bir model. Diğer bir aracımız bin dokuz yüz elli altı Aston Martin D B R bir modeli. Çok sevdiğim bir model, çok sevdiğim bir marka. Re-, renk çok güzel. Ee, yani koleksiyonun en güzel yerlerinde yerini alacak benim için. Arkadaşlar ara ara hatırlatmakta fayda görüyorum. Lütfen şu kanala bir abone olun. Bu, e, bize destek olun. Yeter, ben, biz sizden fazla bir şey istemiyoruz. Şu yandan çıkan, aşağıdan çıkan, üstten çıkan yerlere bir abone olun. Abone olmak size bir şey kaybettirmiyor. Lütfen. Evet. Çok güzel bir rengi var. Sedefli. Daha, e, bir o videoyu da atarım videonun sonuna. Bir Hot Wheels'in Premium Wagon Fast Wagon serisini açmıştık. Orada bir Volvo'muz vardı. O da bu renk yeşildi. Ee, ördekbaşı yeşil diye geçiyor bazı yerlerde ama diğer farklı bir adı var mı bilmiyorum. Şöyle yaklaştırdığım zaman arkadaşlar, e, Aston Martin'in logosunu görebiliyoruz. Evet. Burada da yine, e, bir iki bir dört M B yazıları var Matchbox'ın. Direksiyonu sağda, iç detaylar çok İyi işlenmiş ama tabii ki pek belli olmuyor. Bir emniyet kemeri gibi bir şeyler var ama koltukta tam anlayamadım. Ön, yan tarafa baktığımızda güzel bir havalandırma yerleri mevcut. Çok hoşuma giden bir model arkadaşlar. Güzel. Ön tarafa geldiğimizde yine Aston Martin'in e, logosu ve e, on iki on dört M B yazılarını görüyoruz. Egzoz çıkışlarımız burada. Güzel bir model. Ben çok sevdim. Çok hoşuma gitti. Şöyle dursun. Evet. Şunu açalım. Burada bir taşıyıcımız var. Ee, Cycle Trailer, Matchbox, işte motosiklet, bisiklet taşıyıcısı. Ee, bunu alma sebebim de yine diorama çalışmalarında yapmak. Orada bir e, lisans yok bunda. Lisanssız bir ürün. Üst tarafta bir motosiklet yerleştirilmiş ama keşke Matchbox onu da renklendirseymişti. Güzel olurmuştu. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bildiğiniz üç D yazıcıyla yapılmış gibi duruyor. Evet, buna alıp bunu çıkartıp şöyle zorlayayım, yok. Çıkmıyor. Ama taşıyıcı çok güzel arkadaşlar. Çift teker. Arkada yine hem e, sinyal, geri vites ve stop lambaları işlenmiş. Sırf dediğim gibi diorama çalışmalarında kullanmak için aldım. E, ama motor renklendirilebilir. Güzel, detayları çok hoş şöyle baktığınızda. Yani motor, e, sikletin işte motorunu, zincirleri falan gayet iyi işlenmiş arkadaşlar. Güzel bir model. Evet. Şimdi dördüncü, sondan dördüncü diyeyim şöyle. bin dokuz yüz yetmiş Plymouth Cuda Cuda modeli, işte Cuda Juda diye geçiyor artık nasıl isimlendirirseniz. Sarı renk, e, güzel bir model ama renk, ben biraz daha canlı bir renk beklerdim. Evet, Chrysler lisanslı bu da arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet. Ee, biraz basit duruyor model niyeyse diğerlerine göre. Plymouth bin dokuz yüz yetmiş Plymouth Cuda yazısını gördük. Made in Thailand üretimi. Far detayı işlenmemiş, renklendirilmiş, egzozlar yapılmış ama herhangi bir belirti yok. Burada bir Amerikan sinyalimiz var. Yine önde de yine bir Amerikan sinyalimiz var ama pek detaylandırılmamış. Motor kaputunun üstünde bir havalandırma yerimiz var. Evet, iki kapılı dediğim gibi, evet, yan camlar yok. Ön panjur işte yani dediğim gibi bilmiyorum da pek beğenmedim bu modeli. Basit duruyor biraz. Evet. Şimdi ee, bakalım lisansına. Evet, Levek. Levek taksi ee, arkadaşlar. Genelde sanırsam yanlış hatırlamıyorsam İngiltere'de karşımıza çıkan taksi markası. Lisanslı bir model.
Güzel bir model. Şimdi Matchbox'ın dokuzlu setleri var. Onun içinde vardı ama hani sete o kadar şey koymuşlar ki o setten almayı düşünüyordum. Birkaç tane daha bu ve birkaç model vardı onun için ama sette o kadar gereksiz modeller var ki alınmaya değmez. Güzel bir yine dokuzlu set bulursam sizler için alıp kutu açılımı yapacağız. Arka e, stoplara baktığımızda işlenmiş, güzel. Rengi siyah sedefli. Yani yanılmıyorsam o İngiltere, İngiliz taksilerine yapmaya, yapılmaya çalışılmış ya da farklı bir şey varsa da ben bilmiyorum. Ön panjura baktığımızda Levek yazısını görüyoruz. Farlar, detaylar işlenmiş. Camları siyah, kendi siyah. Böyle <laughs> kapkara bir araç. Güzel ama. Evet. Şimdi bu o, Driving Play for yetmiş beşinci yıl serisi diye geçiyor ama yani başka araç var mı bunu da bilmiyorum. Yani sözde işte yüz araçlık setin seksen ikinci aracı. E, lisans var. Ford lisanslı. E, itfaiye aracı gibi arkadaşlar işte ya da müdahale aracı gibi. Bir açalım bakalım. Matchbox'ın yetmiş beşinci yıl iki bin yirminin herhalde bu. Yani şurada iki bin yirmi yazıyor. Evet. Önceden görmüştüm ama denk gelmemişti. Ee, kendine has bir yapısı var aracın. Yani şunlar çıkıyor mu? Aa, evet. Oo, çıkardık. Evet. Şöyle güzel oldu. Daha güzel oldu. Ee, itfaiye aracı ya da işte müdahale aracı e, gibi bir şey düşünebiliriz arkadaşlar. Dekallerde yine aynı. İşte iki bin yirmi yılında Matchbox'ın yetmiş beşinci yıl serisi diye adlandırabiliriz. Ford ar-, e, aracımızın modeli. O yerden oldukça yüksek. Hortumu falan da var. Bu da araca ayrı bir hava katmıştı ya. Yani bu çıktığını bilmiyorum ve takmasına gayet kolay. Orada yine bir yönlendirilebilen bir hortum var. Sanırsam işte araç böyleyken, e, araçtan inmeden yangına falan müdahale edilebiliyor gibi düşünün. Güzel bir model. Ve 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 mister Bean arkadaşlar. Mini Cooper. Bu da eski bir, e, şey arkadaşlar. mister Bean'in imzası olan kart eski, yani iki bin yirminin ama hangi kutudan çıktı bilmiyorum. Yeni aldım bunu da. Tesadüfen buldum. Ee, filmi de, filmdeki aracın aynısı. Evet, önü de yine bu şekilde siyah, kaputun üstü. Açalım. mister Bean. Severim bu filmi ve karakterini.
Evet. Alttan bakalım. iki bin sekiz Metal e, Matchbox e, Austin Mini Cooper Made in Thailand yazılarımız var. Ön tarafa geldiğimizde plaka da aynı herhalde. Evet, plaka da aynı diye hatırlıyorum. Bulabilirsem filminden o, o detayı da paylaşırım. S L M iki yüz seksen yedi R. E, kaputumuz siyah. Rengi böyle güzel fosforlu limon yeşili gibi bir renk. Mini Cooper'ın, Austin Mini Cooper'ın ilk modellerinden çok güzel bir araç. Sileceklerine kadar işlenmiş detay. Evet. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Güzel modeller seçtiğime inanıyorum. Sizin de tabii ki yorumlarınız önemli. Ee, yine bazı arkadaşlarımız sağ olsunlar merak ettikleri modelleri yorumlarda inceler misiniz diyorlar. Elimizden geldiği kadar temin edip incelemeye çalışacağız. Ee, arkadaşlar tekrar ricada bulunmak istiyorum. Lütfen eğer bize destek olmak istiyorsanız şu aşağıdan çıkan kanala abone ol, videoları beğen ve bildirimleri aç tuşuna basıp bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere diliyorum. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.